B J Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
Bugün Perşembe, saatin nabzı saat on dört kırk dört ve BlockTube nokta T V'de piyasanın ritmini tutmaya devam ediyoruz. Küresel ekranda kripto tarafı biraz dalgalı, nefesler kısa, gözler grafiklerde. CoinDesk'e göre Bitcoin, Amerika hisse piyasaları açılmadan hemen önce gelen satışlarla yetmiş bin doların altına sarktı. Satış baskısı sadece Bitcoin'le sınırlı değil, genel kripto piyasasında da riskten kaçış havası var. Yatırımcılar makro taraftan gelecek sinyalleri beklerken pozisyonlar hafifliyor. Bu tür hareketlerde panik kadar fırsat algısı da devreye giriyor. Büyük oyuncular genelde likiditenin arttığı anları sever. Bireysel yatırımcı ise yönü anlamaya çalışır. Kısa vadede sert iniş çıkışlar moral bozabilir. Ama uzun vadeli hikayede belirleyici olan yine hacim ve güven oluyor. Peki sen bu geri çekilmeyi bir soluklanma mı görüyorsun, yoksa daha derin bir düzeltmenin habercisi mi diyorsun? Stratejini bekle görmek üzerine mi kurarsın, yoksa kademeli alım fikri mi sana daha yakın? Düşüncelerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da beş yüz elli dört yüz yetmiş dört yetmiş beş doksan altı. BlockTube nokta T V'de ritmi kaçırmıyoruz. Şimdi bu dalgalı havaya yakışan bir parça geliyor. Sesini aç.
B J Erhan Kripto Gezegenini sundu.
Eleven squared.